Bir Balatro daha oyun dedim. Oynuyorum şimdi bakalım. Bu gelmiş. Her tur bir el diyor bak. Bu güzel. Daha zorluk zaten. Oyna. Daha iyi. Ee, zaten ıskarta çok kullanmıyorum. El daha iyi. Her türlü daha iyi. Şimdi hemen çiftten gidelim. Double çift. Gönderdik. Animasyon hızlandırma yok mu ya? Varmış ki. Hızlandırma varmış. Tamam, bir tık daha kıstım. iki x'i şu an. yedi sekiz üç iki üç dört yedi sekiz. Bunları da gönder. Aldık da. Bitti herhalde. Aynen öyle. Keşke skipleseydik ya. Oo, bayağı aldık. E bu çift oynarsan çarpan, sıralı oynarsan on iki çarpan. Daha iyi. Tarot kartları önemsiz. üç oyun kartı da önemsiz. Bunu açabilirim. Bunu açacağım, bir de onu alacağım. Aç bakayım. Az puanlanırsa güzel. Oynanan her kat puanlamada sayılır mı? Oo, bu çok iyi. Bu çok iyi. Ne oluyor lan Discord'da mesela? Rahatsız etmeye aldım geldim. Şimdi bu çok iyi. Bu her kart sayılırsa yana onlukları atarız. Şunu da alayım. Çift oynarız. Sonraki tur. Bu güzel. Çok beğendim şu an bunu. Ne diyor? El boyutu diyor. Bunu atlayıp atlayalım. Abi el boyutu versin. El boyutum nerede? Maça kartları etkisiz diyor. El boyutumu vermedi. dokuz dokuz. E şimdi bu bunu counterlamıyor mu? Her puan sayılırsa bu etkisiz değil yani. Öyle mi olacak? Bakalım çift oynarsak bunun buff'ı gelecek. Yanına bunları koyalım. Çift geldi. Olacağı için bu bunları da sayacak. Deneyeceğim. Bu sayacak mı? Ha yok, yine saymıyor. Counterlamıyormuş. Yani buna karşı gelebilecek en kötü boss gelmiş. Bunu da aldık. Daha şöyle yapayım daha iyi olur. Kullanmış oluruz. Direkt. Direkt geçtik. Artı sekiz çarpan çok güçlü. Full çift oynarım. Hatta bir de çift şey gezegeni gelse, çiftimiz atlasa Yani çiftin seviyesi atlasa şuradan çok iyi olur. Ne diyor? Her türlü bir karta tam deste elli ikiden eksik olduğunda artı dört çarpan. Anlam yok. Bu çok iyi. Aa, buradan risk alıp bunu yapayım mı? Bu kalıyor, bu kalıyor zaten. Bob kalacak, bunu alacağım. Seviye seviye, çifti çift değil. Abi sadece çift arıyordum ya. Şimdi diyor ki bunu alırsam bu buna etki etmiyor. Sıralı soydaş çok zor. Soydaş da çok zor. En yüksek kartımı yükselteyim yoksa çifte çift mi? Çifte çift ver. Kötü bir risk alma oldu. Bunu oynarız. Küçük bahis ne diyor? Hemen kullanılmak üzere beş gezegen kartından bir tanesi seçmiyor. E bunu oynuyor. Tamam. Dur, ben hala çift arıyorum. Bir tane çifti seviye atlayacağım diye bunu bir seviye üç yapayım mı çifte çift? Oha, iki tane seçiyoruz. Bir çift de verseydi ya. Dörtlü ne, dörtlü bulamayız. Tam yaparız ama tamı da ver. Kupana gerek yok. bin iki yüz diyor. Çift. Bunları da ekledik mi? İyi bir puan alırız. Şuradan sekiz kat. altı yüz yirmi. Çok iyi. Bir mikrofonu yaklaştırayım. Buradan çift. Bir çift. Çifti çift yapsak daha mı yüksek puan alırız acaba, hesaplayalım. on dokuz, yirmi altı, otuz, otuz dört. kırk dört çarpı on, dört yüz kırk. Peki. Böyle yapsak sekiz, on iki, seksen, yok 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 almayayım, yok. Böyle daha iyi. Çok daha iyi. sekiz, sekiz. Bunu da al, bunu al, bunu al. Şu oynama şeyini yükseltse ya burayı. altı tane koyabilsek falan, öyle bir joker falan bir şey.
Aha. Gelmez ki abi, nasıl gelsin? Bunu alıyorum. Aldım. El sayım artmıyor bak, delireceğim ha. El büyüklüğü mü acaba? Bu ne lan? yedi karttan biri kapalı mı? Nasıl ya? Ne ki bu acaba? <laughs> Random mu oynayacağız? Ve burada şey diyor ki bir karta gelir o zaman. H dokuz on C G T T O sıralı. Bundan artı sekiz alamayacağız. Normal oynadık şu an. Ayda bu da kapalı geldi. Ama biliyoruz zaten şeyini. E tamam, bu üç üç ise bu da yedi yedi ise deneyeceğim. iki ikidir. A üçmüş. Çifte çift oldu. iki olsaydı çifte çift olmayacaktı. Aha. Aa, çifte çift oldu ama onu saymadı. O çok iyi. O zaman dört, beş, altı, sekiz at. Bunu at. Bunu da at. iki, dört, dört, dört. Dur. dokuz, dokuz, J Q bunlar bunlar al. Çok iyi puan. Aldık bile. Hızlandırayım. Lan niye video donuyor? Heh. Çift değerde kartlar ile tam önemsiz. Kartlar dükkana kat, bu da önemli olabilir. Hiçbir şey almıyorum. Çift seviyesini üç yükseltir mi? Ver. Ne oldu şimdi oyun bilgisi? Tamam. Şu an oyun bitti. Çift yapacağız sadece. Çift. Bunları da ekledik. Bunları eklememin sebebi şu var ya. Hepsini katıyor. bin üç yüz bak direkt. sekiz sekiz üç üç. Hatta yok, tamam, dörtlü yapmayalım. Şöyle. Çok iyi şu an. Q'yu koyabilirim aslında. Şu beş yerine.
Q falan diyor. Bunların ismi kız falan da çok umursamıyorum yani. Q işte. Aslında o Joker alabilirdik. Bir tane Joker vardı ya burada. Bunun sayısına göre şey yapıyor. on ya da dört puanlandığında tur sonunda yani alıyoruz bunu, satıyoruz. Bu tip ne bu yumurta? Gezegen kartları. Aha gezegen kartı. Bunu açacağım. Sıralı üçlü çifte çift. Tam.
Ben hiç
Çifte çifte yükseltelim. Aa iki seviye atlattı bir de dört oldu çifte çift. Çok iyi. Şöyle bakayım. Gayet iyi, gayet iyi. Bir geçelim şu alt, şunu da alırız. Boss neymiş? Tüm suratlı kartlar kapalı mı olur? Yani Q'ları falan bilemeyeceksin diyor. Sıkıntı yok kardeş. Üçlü olacak ama bu. Üçlü var değil mi? Üçlü de bir şey. Üçlü var, üçlü katma o zaman şöyle yap. on on. Bir de çifte çift olursa artı bunun buff'ı da sayılıyor bir de. Ona. Hayır, çift oldu sadece.
Niye forvet yeter lan?
Görmez olduğunda bunun buff'ı sadece açıklara da göre sayılıyor.
Ne kadar
Bu çifti yok ettik ama daha düşük çifti var. Bu Q'dur muhtemelen. dört dört. Tamam, böyle oynayalım. Al, alır mıyız lan? Alamayacağız gibi ha. Yo, aldık aldık. Bu ikisi riskine girer mi? Girmeyelim. Aldık. Aha. Ne diyor? Ne bu? Ne bu? Ne bu? Joker açıldı. Başarım da açıldı. Seçilen en fazla üç kart, tamam, gereksiz. Puanlar tüm suratlı kart altın kart olurlar. Altın kart ne? Altın kart tur sonunda elde ise üç. Suratlı kartları şey yapıyor işte. O işte suratlı kartları altın yapıyor. Tur sonunda senin elinde kalırsa puan veriyor.
Kardeş.
Para veriyor. Gerek yok. Gezegeni açalım. Jüpiter soydaş.
Lan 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 lan.
Aha. Bana Merkür lazım.
Öldür onu.
Bana da Merkür lazım.
Lan.
Diyor ki sonraki tur artı üç el boyutu. Abi el boyutu. El boyutuymuş işte.
Lan oğlum.
Ben şey zannediyordum onu. El sayısı zannediyordum. Boyutuymuş o. sekiz sekiz. Tamam.
Çift bayağı güçlü oldu şu an.
Sonunda sonunda.
Bir de kolay olduğu için çatır çutur artı sekiz de geliyor buradan. Bir de bunlar normalde ha, şey değil, bonus kart değil değil mi? Çifte çift yapma, çifte çift yapmasak daha iyi olur. Artı sekiz buff'ını alamıyoruz.
Kara
Bunu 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 aldık. Çok kolay yendiğim zaman çifte çifte bir deneyeceğim. Yendim bile. Baksayım keşke. Normal joker var.
Hocam bir pas, Icardi bir pas, Icardi.
Ha. Olabilir aslında.
Çok iyi.
Burada zaten önemli bir şey yok. Şu ikisini alıp bunu da alabilirim. Bunu aldım. Bunu da aldım. Belki güzel bir şey gelir. Bunu da alayım.
Bana
Deste açıldı. Geç. Ne diyor? Ücretsiz bir büyük sana pek. beş oyun kartı gerek yok. Aa. Oo. Bayağı yüksek puan alacağız buradan. Hani mesela sekiz binde kalırsak bir tane rahat yenebileceğimiz için şey deneyeceğim.
Icardi ne biçim değil.
Çifte çift deneyeceğim.
Ya ne bekliyorsun? Ne ne
İki tane çift. Bundan da buff geliyor ya bir de. Nerede? Böyle yapıyorum şu an. Oh, ekran gitti geldi, korktum he.
Hocam yemin ya.
yedi yedi.
Yemin ya.
Şurada bir kazanmayalım da. Kaç oldu? Tamam bak şimdi çifte çift deneyeceğim. Hatta üçlü mü deneyeyim? Çifte çift.
Hocam düzgün oynayın ya.
Şimdi bunda bu çalışacak mı onu deneyeceğim. Çalışmaz da. Aa, çalışıyor çifte çift yaparsam.
Yeter ama.
Ama çift daha güçlü. Ç- e, çift evet harbi daha güçlü. Yaptığım sayım bu. yirmi iki defa çifte çift yapmışım. Çifte çift gelirse çift çift atıyorum bundan sonra. Kara amblemli kartlar falan da gerek yok. Aynı anda üç veya daha fazla suratlı kart ıskartaya çıkartırsan beş dolar kazanırsın. Bunu çok kullanıyoruz. Çok fazla çıkartıyoruz, o yüzden önemi yok. Bir tane de gezegen kartı alayım. Zaten borçlanabiliyoruz. Borç hakkımız var.
Peki ben de
Merkür aynen çift geldi. altı seviye çift. Çok, o kadar çok çift dedim ki.
Hocam
J J. Başka çifte çift. Ama çift çok güçlü. Bak. Kullanıyor mu? Paraları verecek şimdi. Diyor ki aynı anda üç veya daha fazla surat kartı. Az önce beş yüz tane ne? Oha. Bunu nasıl yeneyim ben? Al.
Böyle bir şey mi var oğlum? Lan bu ne lan? Hadi lan. Oy. Oy oy oy. E, basıyorum hepsini. Vallahi çıkıyor. Vallahi taşıyor. Böyle bir şans yok. Çıkmadı. Sıçtık. Aa, sonmuş. Puh. Evet. Doğru diyorsun. Kafasına vurdum.